mez bu şafaklarda yüzen al sönmeden yurdumun üstünde tüten en son o benim milletimin yıldızıdır parlayacak o benimdir o benim milletimin yıldızı çatma kurban olayım çehrene ey nazlı hilal kahraman ırkıma bir gül ne bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal hakkıdır hakkı tapan milletimin istiklali Ben nezelden beridir hür yaşadım hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremi sel gibiyim. Ben dimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları enginden sığmam taşarım. Garbına fakını sarmış açı, sarmışa çelik zırhı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhatim var. Ulusun korkma Nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçaklar uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasız cakın. Doğacaktır sana vaat günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun, incitme yazıktır tanı! Verme bu dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda. Şu heda fışkıracak, toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varma aslında hüda. Etmese tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedemin göğsüne namahrem Bu ezanlar kişi hadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim Vecdine bin secde eder varsa taşın. Her cerihandan ilahi boşanıp kanlı yaşın. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşın. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımızın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihler. Hakkıdır hür yaşamış bayramın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan let me stick that